Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aile dizisinde Serenay Sarıkaya Devin karakterini canlandırıyor ve e, Kıvanç Tatlıtuğ ise Aslan karakterini canlandırıyor ve Devin Aslan için bu kez şarkı söyledi ve sesi olağanüstü, herkes onun sesine hayran kaldı. Çok güzel bir şarkı oldu e, ve bizler de diziden olan o anları sizlerle paylaşım ediyoruz.